ABDULLAHPAŞA Mahallesi dördüncü etapta bulunan beş dükkanın ve Sivrice ilçesinde hak sahibi olan ancak Abdullahpaşa Mahallesi'nden konut talebinde bulunan altmış üç konutun hak sahipleri çekilen kurayla belirlendi.
Elazığ'da yirmi dört Ocak iki bin yirmide meydana gelen altı nokta sekizlik depremde Elazığ ve Malatya'da toplamda kırk bir kişi hayatını kaybetti. İki şehirde yirmi binden fazla konutsa ağır hasar gördü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatı Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un koordinesinde Elazığ'da yirmi dört bin seksen üç konutun yapılması için çalışma başlatıldı. Depremin ardından yapımı devam eden on yedi bin doksan beş konut ve iki yüz kırk üç iş yerinin kurası çekildi. Son olarak Abdullahpaşa Mahallesi dördüncü etapta bulunan beş dükkanla Sivrice ilçesinden hak sahibi olan ancak Abdullahpaşa Mahallesi'nden konut talebinde bulunan altmış üç konutun hak sahibi çekilen kurayla belirlendi.
Yakup Saygılı, birinci etap D dört zemin bir.
Sivrice Kaymakamı Yunus Emre Vural kuranın hayırlı olmasını diledi.
Bugün Sivrice ilçesinde hak sahibi olan ve Abdullahpaşa proje alanında bağımsız birimlerden talepte bulunan altmış üç adet hak sahibinin kurası için toplanmış bulunuyoruz. beş adet bağımsız ticarethane içinde kuramız ayrıca çekilecektir. Şimdiden tüm hak sahiplerine hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Kura, Elazığ Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü tarafından noter huzurunda çekildi.
Mehmet Nuri Gürocak, birinci etap, Diyarbakır bir blok, zemin kat iki nolu daire.